Hamiye savunucusu bu gitse büktü gördüğünüz gibi e, Granny'deki buglar göstereceğim size Gelsin bizim Kerator'a Bu birinci bug'ı zaten hamı bilir Hop Attın ona kaç Aa bir numara geldi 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 düşmedi o ne Getmir diye Ne görsün gelsin bizi Allah havardan çıktı ya Ham Babam gelin gelir. Gel, gel. Gül, gelsin. Gel gel. Gel bro gel. Lan havardan yaşaya düşen de kırdım ayağım. Gel tapar abi dedi. Gel. Yok yok gelmedi. <laughs> Kapının üstünü örtesiyen vurdu bagda garmış. Ay yani, girdi. Çıxası vaxtı tam qapını örtürəm. O oh, şana qaldı. <laughs> hə. Solda aşağısı səni yim. Nə? Ups. Çıxdı ki bu? Gəl gəlim. <laughs> Gel, gel, bu buyonlangan nays do'stlar video bu buadardi obunma uchun layk like utmoi usun sog' salomat qoling